Türkiye Cumhuriyeti'nin hain saldırılara maruz kaldı. Milli birlik ve bütünlüğümüze kast edilmeye çalışıldı. Adaletsizliğin, hukuksuzluğun hüküm sürdüğü bu karanlık günlerde cesaretiyle, ferasetiyle ve duruşuyla Türk milletinin iyi ki dervişoğlu var diyerek umut bağladı. Milletin son kalesi. İYİ Parti'mizin Mazar genel başkanı, edip, liderimiz kardeşim, Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu hitapları için kürsüye davet ediyorum. Arz ederim. teslim aldık haydi yeniden, Kötülerin üstüne yürü kardeşim. Yeniden iyilik zamanı haydi, yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, dermiş ol geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, dermiş ol geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi. Değerli misafirler, bugün aynı zamanda Dünya Down Sendrom Bunlar Haftası. Özel gereksinimli kardeşimiz Tufan Soykan, Genel Başkanımıza çiçek takdim ediyor. Farkındayız ve her zaman onların yanındayız. Teşekkür ediyoruz kendisine. Koca yürekli bu özel gereksinimli kardeşimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bayrak rüzgar bekliyor, vermiş oldu geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden iyilik zamanı haydi. Yeniden çiçekler açsın haydi. Bayrak rüzgar bekliyor, vermiş oldu geliyor. Yeniden iyilik zamanı haydi. Evet. Ya... Ne güzel insanlarsınız. Ne sıcak insanlarsınız. Nevruz gününde yüreğimizi ısıttınız. Yeniden doğuşu temsil ediyor Nevruz. Antalya'dan güneşimizi yeniden doğurttunuz. Hoş geldiniz. Şerefler getirdiniz. Sağ olun. Saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım. Değerli dostum Mühittin Böcek Bey'in de teşrifleriyle tertip edilmiş bu güzel iftarda sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese başta il başkanımız Ali Adnan Kaya Beyefendi ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, ilçe başkanlarıma, teşrifleriyle bizi onurlandıran Hasan Subaşı ağabeyime, Nesrin Ünal ablama, burada bulunan herkese gönül dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bana kendimi evimde hissettirdiniz. Yaşadığımız bütün bu olumsuzluklardan sonra umudumu güçlendirdiniz. Türkiye'de ne olursa olsun... Kim hangi tuzağı kurarsa kursun Antalya var, Türk milleti var, Antalyalı yörükleri var Allah'ın izniyle. <laughs> Tekrar en yani ev sahipliğiniz, hüsnü kabulünüz ve kadir şinaslığınız için sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Biliyorsunuz bugün Nevruz Bayramı, Nevruz Baharın müjdesidir. Nevruz yeniden doğuşu sem sembolize eder. Nevruz yeni bir gün, yeni bir başlangıç anlamına gelir. Bugün hayatıma beni yeniden başlattınız. Nevruz güneşi gibi üzerime doğdunuz. Sağ olun, var olun sevgili Antalyalılar. Nevruz'da Demir dövülür. Türklerin Ergenekon'dan çıkışını temsil eder. Nevruz'da ateşten atlanır. Ateşten atlamak kötülüklerden arınmak anlamına gelir. Boyalı yumurtalar yapılır. Sağlık ve bereketi ifade eder. Şimdi Türkiye bu umuda bakarak hangi kötü günlerden geçiyor olursa olsun yine ateşlerden atlasın, demirleri dövsün, yumurtalarını boyasın ve bugünü bir şenlik günü olarak kutlasın inşallah. Ayrıca bugün Down sendromlular farkındalık günü. Down sendromlu bir evladımız az önce bana hem sevgisini belli etti, hem hediyeler verdi, hem de bir çiçekle karşıladı. Down sendromu biliyorsunuz bir eksiklik değil, aslına bakarsanız bir fazlalıktır. 21. kromozonun iki yerine üç kez kopyalanmasından kaynaklanır. O sebepler o sebeple de 3. ayın 21. gününde bu farkındalık günü kutlanma tercihinde bulunulmuştur. Hastalık değildir. Bir genetik farklılıktır. Ve bu Down sendromlu kardeşlerimizin haklı taleplerini dikkat çekmek üzere gündeme getirilmiştir. Onlara eşit fırsatlar sunulduğunda onların hayatın içinde çok büyük başarılar elde etmesinin de mümkün olabileceğini anlatmak için böylesine özel bir gün seçilmiştir. Ben Down sendromlu ve bütün dezavantajlı grupların İyi Parti ve İyi Parti'nin genel başkanı olarak sonuna kadar yanlarında bulunacağımızın sözünü ve taahhütünü veriyorum bugün Antalya'da. Ayrıca haberim olmadı. Olsaydı gelirdim. Bir gazeteci dostumuzu kaybetmişiz. Antalya'da herkesin tanıdığı gazeteci Cengiz Savaşyedi beyefendi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Yeni haberdar oldum. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet, kederli ailesi başta olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah. Sözlerime başlarken dedim Türkiye önemli günler geçiriyor. Ama bu yaşanan gelişmelerin hiçbir tanesi aslına bakarsanız bizim için sürpriz olmadı. Her türlü uyarıyı yaptık. Recep Tayyip Erdoğan'ın ömrünün sonuna kadar Cumhurbaşkanlığı kalabilmek adına yapmayacak bir şeyi bırak olmayacağını söyledik. Anayasa değişikliğine zorlayacağını, meclisi erken seçime getirerek adaylığını yeniden gündeme getirmesi yolunda çalışmalar yapacağını, siyasi rakiplerini tasfiye etmek üzere bir takım tuzaklar kuracağını, bir takım engellemelerde bulunacağını hep ifade ettik. Ama kamuoyu, Musavat Dervişoğlu hep doğru ve haklı konuşuyor demesine rağmen bir türlü onu engelleyebilmeye muvaffak olamadık. Bugün Türkiye'de hukukun, adaletin, demokrasinin her geçen gün aşındığına da şahit oluyoruz. Türkiye'yi kaosa sürükleyebilme ihtimalinden bile bahsettim. Öyle şeyler yapar ki Türkiye'de insanlar büyük bir infial halinde sokaklara da dökülebilir diye uyardım. O sebeple Herkesi sorumlu bir siyaset anlayışına davet etmeye çaba gösterdim. Görüyorsunuz işte bugün Türkiye'de yaşananları. Bunlar ne yaptılarsa bu ülkeye olağanüstü hal koşullarında yaptılar. Buradan milletime Antalya'dan sesleniyorum. Tayyip Erdoğan'ın ve onun ayaktaşlarının oyununa gelmeyin. Bu hukuk tanımazla parça olmayın. Bakın bütün mesele Türkiye'nin savrulmasının hemen hemen tamamen sebebi hukuksuzluk ve adaletsizliktir. Adaletin zedelendiği toplumlarda zedelenmemiş hiçbir müessese kalmaz. Türkiye'de yaşanan da budur. Her şey Tayyip Erdoğan'ın iki dudağının arasından çıkan söze bağlanmıştır. Tayyip Erdoğan bir laf söylediyse artık kanuna gerek yoktur. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın söylediği kimilerine göre kanun hükmündedir. Çıktılar yola. Bir ülkede adaleti, hukuksuzluğu, adaletsizliği, hukuksuzluğu kendilerine yol olarak benimseyenler pek tabidir ki bu ülkenin doğru bir yönde doğru bir yönde yolculuğunu sürdürmesine izin vermeyeceklerdir. Bütün ne yapılıyorsa Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kere daha Cumhurbaşkanı seçtirmek için yapılıyor. Oysa anayasamıza göre Recep Tayyip Erdoğan bir daha asla Cumhurbaşkanı adayı dahi olamaz. Bunu gerçekleştirmek için olağanüstü hal koşullarına taşınması lazımdır bu ülkenin. İşte sokaklara düşen ateşin sebebi de budur. Sokaklardaki tartışmalardan kendisine haklı gerekçeler oluşturmak istemektedirler. Aziz milletime tekrar sesleniyorum ve diyorum ki bu tuzaklara gelmeyin. Türkiye bizimdir. Türkiye hepimizindir. Doğulusuyla, batılısıyla, kuzeylisiyle, güneylisiyle biz büyük bir aile izliyorum. Bu zamana kadar ne söylediksek gerçek oldu. Bakın size burada söylüyorum. Beni sevecekseniz her şeyin doğrusunu söylediğim için sevin. Çünkü bana düşman olanlar, ben benden nefret edenler her şeyin doğrusunu söylediğim için bana düşman oluyorlar ve benden nefret ediyorlar. Ben büyük Türk milleti için konuşuyorum. Ve büyük Türkiye Cumhuriyeti için konuşuyorum. Büyük milletin var eden milli ve manevi kıymet hükümlerini temsilen konuşuyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti devletinin bir evladı olduğum için konuşuyorum. Şimdi kendisini bütün bu olup bitenlerden soyutlamaya çalışacağını zannediyordum. Buraya gelirken yolda bir açıklama okudum. Anladım ki Türkiye'de olup biten her şeyden kendisi haberdar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüsü Ömer Çelik Beyefendi dosyadan bir haberleri olmadığı için konuyla alakalı olarak herhangi bir şey söyleyemeyeceğini ifade etmişti. Ömer Çelik'in dosyadan haberi yok ama akşam televizyonlarını aç televizyonlarınızı açtığınızda sabah da gazete sayfalarını çevirdiğinizde gizlilikle sürüştür, soru, sürdürülen soruşturmalarla ilgili yandaş gazetecilerin deliller paylaştığını görüyorsunuz. Suçlamalar hep geçmişe dayanıyor. Şu tarihte bu oldu, bu tarihte bu oldu. Yahu sen devletsin. Suç ne zaman işlenirse suçlunun yakasına yapışmak mecburiyetindesin. Delilleri biriktirmek, muhalefete tuzak kurmak, ada karşına çıkması muhtemel adayları tasfiye etmek için Türkiye'de yargı kılıcını siyasetin üzerinde sallayamazsın. Bunu kimse göremezse biz görmek ve anlatmak zorundayız. Bu mesele böyle de kalmayacak biliyorum. Bu soruşturmaların üstüne bir de itibarsızlaştırma başlayacak. Tayyip Erdoğan'ın bugünkü açıklamasından gördüğüm ve anladığım da odur. Bakın değerli Antalyalılar size söylüyorum bunu bu hasbilik kürsüsünden en samimi duygularımla ifade ediyorum. Biz her zaman doğruların yanında olmak mecburiyetindeyiz. Biz her zaman adaletsizliğin karşısında olmak mecburiyetindeyiz. Hukuksuzluğa gerektiğinde isyan etmek mecburiyetindeyiz. Bu milletin bize verdiği görev ve omuzlarımıza yüklediği sorumluluk budur. Nerede hukuksuzluk var ise, nerede adaletsizlik var ise önüne arkasına bakmaksızın bu evladınızın, bu kardeşinizin adalet peşinde koştuğuna şahit olacaksınız. İtibarsızlaştırmanın nerelere varacağını kestirebilmek mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, yüzyılı aşmış bir siyasi partiye, Atatürk'ün kurduğu bir siyasi partiye, Cumhuriyet'in kurulmasında en önemli görevleri deruhte etmiş olan bir siyasi partiye bugün kayyum atamaya kalkışmak, bir yılı aşkın bir süreden sonra onun kongresini İptal'e yeltenmek, bir siyasi çılgınlık olarak ancak tarif edilebilir. <laughs> Şimdi diyeceksin ki bir başka siyasi partinin meselesinden sana ne Dervişoğlu? Ben hiç kimsenin yaptığı hataları kutsamam. Hiç kimsenin yaptığı yanlışların yanında da saf tutmam. Ben yanlışlara karşı durabilmek için, yeni bir muhalefet anlayışının ortaya koyulması gerekliliğine işaret ediyorum. Ama bu sistem siyasi partileri birbirleriyle kaynaştırarak özdeşleştirmek istiyor. İttifak yapmaya mecbur bırakıyor. Buradan söylüyorum. İyi Parti olarak hiçbir siyasi ittifakın asla tarafı olmayacağız. Buradan ilan ediyorum. Ama haksızlıklara karşı, hukuksuzluklara karşı, bu büyük millete yapılan yanlışlıklara karşı da bütünleşik bir muhalefet anlayışının temsilcisi olmaya devam edeceğiz. Onun için başka muhalefet partileriyle eylemde bir olmayacağız. Söylemde bir olmayacağız. Ama haksızlığa ve hukuksuzluğa kim uğruyorsa Allah'ın izniyle onun yanında olacağız. Sorumlu arıyorlar. Ne sorumlusu arıyorsun? 23 yıldan beri bu ülkeyi yöneten sensin Recep Tayyip Erdoğan. Bu ülkede eğer sokaklarda kaos ve kargaşa varsa, adliyelerde Adaletsizlikler varsa, çiftçi toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamıyorsa, gençler vize kuyruklarında istikbal arıyorsa, emekli dul yetim tenceresini kaynatamıyorsa, esnaf kepen kapatırken siftah bile yapamamışsa bunun bir tek sorumlusu vardır. O da iş başında bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi ve onun başı Recep Tayyip Erdoğan'dır. O gitmeden Türkiye'ye huzur gelmeyecektir. Bir de biliyorsunuz yeni bir açılım sürecinden bahsediyorlardı. Netice alınamayacağını en başından itibaren söyledim. Çünkü terörden, teröristen ve terörist başından medet bekleyen herkes büyük Türk milletine ihanet et içindedir dedim. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz. Değerli Antalyalılar. Abdullah Öcalan'a af konuşuluyor. Kandil'deki eşyalar Abdullah Öcalan serbest bırakılmadan biz silah bırakmayız diye büyük Türk milletine kafa tutuyorlar. Bu zamana kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ifade ettikleri melun projelerini millete dayatıyorlar. Milli birliğimizi ortadan kaldırabilmek için üniter devlet yapımızı tartışmaya açıyorlar. Dinimizi, mübarek dinimizi tartışmaya açıyorlar. Tek dilliliğimizi, tartışmaya açıyorlar. Ve Türkiye'de bazıları bunlardan cani başı bir çağrıda bulunsun da yaptıkları terörden vazgeçsin diyorlar. Bu abeste iştigaldir. Bu Türkiye'nin gerçeklerini okuyamamak halidir. Bu bu zamana kadar terörden beslenenlere yeni fırsatların tanınması anlamına gelir. Nitekim adamın biri Kandil'den af kuruyor. Diyor ki biz ne elde ettiysek bugün eğer Abdullah Öcalan'a sayın diyorlarsa bunu silahlı mücadeleyle sağladık diyorlar. Abdullah Öcalan'a sayın demek, beyefendi demek artık adetten oldu. Bebek katili o cani başından hesap sormakta bizlere farz oldu. Şimdi yaptıklarından Herkes duydu seni sağ ol. Herkes duydu. Şimdi bunlarla yetinmiyorlar. Bir de sağ olsun Allah acil şifalar nasip etsin her yönden. Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi, Abdullah Öcalan, yuh yok, yuh yok, ya yuh yok, yuh yok, dur. Ya yuh, anladım, anladım. Şimdi, abi bu keyfiye de beni düğüm etti başkanım. Şimdi, önce Abdullah Öcalan gelsin meclise konuşsun dediler. Şimdi de yine Sayın Devlet Bahçeli çıkmış diyor ki PKK 4 Mayıs'ta Muş'un Malazgirt ilçesinde kongre toplasın demli belediye başkanı da buna öncülük etsin diyor. Allah seni ıslah etsin. Yuh yok yuhlarken bakın hayır ya yuhlarsanız hislerinize kapılır benim anlattıklarımı doğru anlayamamak durumunda kalabilirsiniz. Şimdi niye 4 Mayıs ben size onu anlatacağım bakın. Bu özel günler ve tarihler seçmekte uzmandır. 4 Mayıs 1937 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Başbakan İsmet Ünün'ü ve diğer hükümet üyelerinin imzasıyla Dersim Tenkil Harekatı'nı başlatma kararı almıştır. Yani Dersim'deki isyana karşı çıkmak için 1937 yılının 4 Mayıs'ında Türkiye Büyük Millet Meclisi bir karar almış ve oradaki isyanı bastırmıştır. 4 Mayıs Dersim katliamının resmi olarak başlatıldığı gün olarak tarif ederler bölücüler ve 4 Mayıs tarihini büyük bir acı ve yaz günü olarak anmaktadırlar. Kendi kendine 4 Mayıs demiyor. Beni iyi anlayın. Ve bu tarihi Kürt siyasi hareketleri ve batıdaki Türk düşmanları tarafından tarihsel bir yüzleşme ve adalet talebi açısından önemli bir gün olarak vurgulanıyor. Bunlar nasıl 29 Ekim tarihinde Irak'ın kuzeyinden peşmergeleri Cumhuriyet Bayramı'nda nasıl Suriye'nin kuzeyine götürdülerse Avrupa Birliği uyum yasalarını Erzurum Kongresi'nin yapıldığı salonda nasıl imzaladılarsa bugün de Türkiye'ye düşman olanların tezlerini benimsedikleri if benimsediklerini ifade etmek bakımından tarihi günleri şifre olarak kullanıyorlar. Buradan bunu yapanlara yazıklar olsun diyorum. Dört, dört Mayıs madem ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılmış bir kanunla korunmasına zemin oluşturmuş ve Türkiye düşmanları tarafından önemli bir gün olarak belirlenmişse ben de size önemli bir başka günü söylüyorum. 4 Mayıs o gün ise 3 Mayıs'ta Türkçüler günüdür. Sen Sayın Devlet Bahçeli o kongreyi Dem Partili Belediye Başkanı'nın riyasetinde Malazgirt'te kurdurabilirsin ve hatta istersen o kongrenin divan başkanı bile olabilirsin. Ama ben Antalyalı kardeşlerimle Ankara'da Türkçüler gününü kutlayacağım Allah'ın izniyle. Bu inanç ve düşünceyle teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gelmekle kalmayıp zerafetiyle konuşmamı sonuna kadar dinleyen saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanıma, teşrifleriyle bizleri onurlandıran diğer belediye başkanlarıma, sizlere can yoldaşlarıma, kardeşlerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Canım da, kanım da sizlere feda olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah'a emanet olun. Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz değerli hitaplar için